Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللّٰهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ.
Sadakallahul azim. Emri ilahi nedir?
Cenab-ı Hak ne buyurur? Buyurur ki ey kullarım, öyle bir günün şiddetinden korkun ki buyurur. Cenab-ı Hakk'ın huzuruna geleceksiniz. Allah sizden her şeyi soracak. Zerreyi bile soracağım buyurur. O gün zulüm görmeyeceksiniz. Adaletle bir mahkeme göreceksiniz buyurur. O günün şiddetinden korkun. Kıyamet gününde Cenab-ı Hakk'ın hesabı demektir. Kur'an-ı Azimüşşan'dan en son inen ayet-i kerime budur işte. Cenab-ı Peygamber'in vefatına yakın indi. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz Hazretleri buyurur. Bir defa Cenab-ı Peygamber sabahladı buyurur. Sabah namazını kıldı. Sonra oturdu, kimseyle konuşmadı. Camide oturur. Kuşluk vaktinde öyle güler gibi alır. Gözüne ne görünürse. Sonra oturdu, öğlen namazını kıldı. Gene eve gitmedi. İkindiyi kıldı, akşam yatsıyı kıldı, eve gitmedi. Öyle düşünür durur. Evet. <clears throat> Ashab-ı kiram merak ettiler. Hazreti Ebu Bekir'e dediler ki canım, Cenab-ı Peygamber'e sor. Hiç yapmadığı bir iş böyle nedir bu? Konuşmasın. Camide 15-20 saat otursun. Bazı kendi kendine gülür, nedir? Sonra Hazreti Ebu Bekir Sıddık sormuş Cenab-ı Peygamber'e. Evet demiş. Ahirette ne olacaksa demiş Cenab-ı Hak bana hepsini dün gösterdi demiş. Onun için onunla meşguldüm buyurur. Bir de baktım ki diyor bütün mahlukatı topladı Cenab-ı Hak. Bir arsa üzerinde, dünya üzerinde bunları oturttu. Sonra o kadar kalabalık ki yedi kat semanın melaikesi yere indi, yedi cemberle çıkardı. Hayvanlar, cinler, insanlar bir ayak üzerinde 100 ayak. Ayaklarını koyacak yer de bulamıyorlar kalabalıktan. Ter ondan sonra efendim neredeyse tepelerine çıkacak. Bu kadar da ter. Güneş de yakın yerden çıkıyor. Yürümüyor güneş. <clears throat> Sonra çok sıkıldılar. Ölüm de yok ki ölsünler. Hastalık da yok. Öyle kuvvetten o eziyeti çekiyorlar. <clears throat> Sonra demişler ki bir şefaatçi arayalım kendimize. Nereye gidelim? Hadi Adem babamıza gidelim. Gittiler, ya Adem dediler, Allah seni istifa etti. Elinden yarattı. Cennete seni soktu, bu kadar iltifat etti. Bizi kurtar buradan. Cenab-ı Hakk'ı şefaat et, kurtarsın. Adem Aleyhisselam diyor ki sizin çektiğiniz sıkıntıyı ben de çekiyorum. Ben bunu yapamam. Hadi Nuh Aleyhisselam'a gidin. Nuh Aleyhisselam'a gelirler, o da özür diler. Hadi İbrahim Aleyhisselam'a gidin. Allah'ın halilidir. İbrahim Aleyhisselam'a giderler, mübarek mazeret eder. Benim yapacağım iş değildir bunu. Musa Aleyhisselam'a gidin. Musa Aleyhisselam'a gelirler. Benim elimden kaza çıktı. Ben yapamam bu işi. İsa Aleyhisselam'a gidin dedi. Hazreti İsa Aleyhisselam'a gelince bunu yapsa yapsa Hazreti Muhammed yapar. Ben de yapamam dedi. <clears throat> Hazreti Muhammed insanların en hayırlısıdır. Ona gidin dedi. En evvel yeryüzü onun kabri açıldı buyurdu. Sonra Hazreti İsa ile beraber geliyor. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri buyurur ki evet, Cenab-ı Hak bana bunu vaat etti Kur'an-ı Kerim'de. Asa en yeb'aseke rabbuke makamen mahmuda. Ey Habibim, seni öyle bir güzel noktada bulunduracağım ki buyurur, bütün kainat gıpta edecekler. Hazreti Muhammed'in bu kadar Allah yanında itibarı var da ben niye anlamadık şimdiye kadar? <clears throat> Diyecekler. <clears throat> Cebrail Aleyhisselam'ı göreceğim diyor Cenab-ı Peygamber. Cebrail Aleyhisselam da Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gidiyor. Ya Rabbi, senin Habibim Hazreti Muhammed huzur-u haline gelmek istiyor diye izin istiyor. Cenab-ı Hak buyuruyor ki hadi ona izin ver gelsin, cennetten de tefsir et ona buyurdu. <clears throat> Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gidince Allah'ı görünce secdeye kapanacağım diyor. Öyle bir hafta kadar diyor. Sonra Cenab-ı Hak buyuracak ki ya Muhammed başını kaldır, söyle, işitiyorum, kabul ediyorum, şefaatini de yürüteceğim buyurdu. Başımı kaldırdım diyor. Cenab-ı Hakk'ı görünce kendimi tutamadım, gene diyor secdeye düştüm diyor. Gene Cenab-ı Hak secdeye buyurdu ki ya Muhammed başını kaldır, söyle, şefaatin makbuldür. Kalktım diyor, gene Cenab-ı Hakk'ı konuşacağım vakit gene kendimi tutamadım, gene dürken Cebrail Aleyhisselam kolumdan tuttu. Dedi ki artık yeter dedi. Diyor, öyle bir güzel dualar açacak ki Cenab-ı Hak bana, Cenab-ı Hakk'ı böyle methedeceğim ki kimse methetmedi. Dedim ya Rabbi beni insanların en hayırlısı olarak yarattın. İftihar etmiyorum. En evvel kabirde beni kaldırdın. İftihar etmiyorum ya Rabbi.
Benim havuzuma dedi, yıldızların sayısı kadar insanlar gelecekler. Evet. Sonra Cenab-ı Hak buyuracak ki <clears throat> şefaatini kabul ettim. Hadi bakalım. Dağıtın bu ahali buyuracak. Peygamberler şefaat edecekler. Sıddıkîn, evliyalar, ulemalar şefaat edecekler. Sonra Peygamber-i Azam'ın geçtiğini gördüm diyor. Bazı peygamber arkasında bir kafir yok buyurur. Hiç. Bir kişi iman etmemiş maazallah. Bazı var ki 2-3 tane geçtiler diyor. En kalabalık Hazreti Musa'yı gördüm. Sonra benim ümmetim hepsinden kalabalık buyurur. Herkes şefaat ettikten sonra Cenab-ı Hak buyuracak ki herkes şefaat etti. Ben Erhamür Rahimin kaldım. Ben şefaat edeceğim buyurak. Gavurluk yapmayanların hepsini çıkarın cehennemden diyeceğim buyuruyor. Anladık mı? Yalnız kafire haramdır cennet. Zerre kadar iman varsa kimin kalbinde çıkarın. Bir adamı getiriyorlar Cenab-ı Hakk'ın huzuruna. Hayır yaptın mı dediler. Hayır yapmadım diyor. Başıboş hayvan gibi ölene kadar gittim. Lakin bir ahlakım var dedi. İmanım var. Bir de ben tüccardım. Alışveriş yaparken borçlu insanları, fukaraları sıkıştırmayın. Buldukları vakit yavaş yavaş borçlarını getirdim. Cenab-ı Hak sen kullarıma kolaylık yaptın, hadi ben de seni affettim buyurdu. Sonra birisini daha getirdiler. Hayır yaptın mı dedi. Ya Rabbi hiç hayır yapmadım. Hiç dine çalışmadım. Yalnız imanım vardı. Ölürken bir şey yaptım demiş. Çocuklarımı çağırdım. Ben nasıl babayım? En hayırlı babasın. Size nasıl baktım? Güzel büyüttüm bizi dediler. Öyleyse size <clears throat> bir vasiyetim var. Ben öldükten sonra beni yakın dedi. Sonra dedi, kemiklerim sürme gibi olduğu vakit dövün dedi kemiklerimi. Fırtınalı bir günde yarısını karaya, yarısını denize savurun dedi. Eğer Cenab-ı Hak beni bulur çıkarabilirse kimse yapmadığı azabı bana yapar dedi. Cenab-ı Hakk'ın elinden kaçmak istiyor, plan yapıyor. Sonra çocukları da öyle yaptılar. Kemiklerini işte dövdüler, sürme gibi işte. Yarısını karaya, yarısını şeye savurdular. Cenab-ı Hak denize emretti. Topla bakayım içindekini buyurdu. Karaya da emretti. Sen de topla derken yeri kalk bakalım deyince kalktı durdu. Maksadı ne bunu yapmak sendir Cenab-ı Hak? Ya Rabbi günahım çok, senden korktum. Belki beni bulamazsın dedim diyor. Bunu da Cenab-ı Hak affetti.
Neden affetti? İmanı var. Ahirete imanı var. Bir de anladık mı? Allah'tan korkur. Allah'tan korkan tabii iman olduğu besbelli ama cahil adam. Cenab-ı Hak bunun da kusuruna bakmadı, affetti. Sonra Cenab-ı Hak buyurdu ki hadi cennete gir buyurdu bu adama. Ve baktı ki cennet dolmuş. Ya Rabbi yer kalmadı bana. Bana hiçbir yer bıraktın mı demiş. Sitem de yapıyor. Sonra hadi git bakalım, git cennete. Dünyada en büyük bir padişahın memleketleri kadar 10 misli sana yer verdim cennette deyince. Benden alay mı ediyorsun ya Rabbi? Bu kadar da yer verilir mi bir adama? Hayır, alay etmiyorum. Ben buna kadirim bu. İşte bu cennet halisinin en aşağısı budur buyuruyor. Allah imanımızı muhafaza etsin. Anladık mı? Hünalik hepsi gavurların başına patlıyor işte. Evet. Cenab-ı Peygamber buyuruyor, benim ümmetimden o kadar insanlar cehenneme girecekler ki buyuruyor. Anladık mı? Cenab-ı Hakk'a asi olup da Allah'a karşı böyle kabadayılık yaptıklarından için. Evet. Sonra buyurur, şefaat edecekler. Evvel peygamberler, sonra evliya, sıddıkîn, ulema, şehitler. Bir evde bir şehit oldu mu 10 kişi kurtarabilecek ailesinden. Evet. Cenab-ı Peygamber buyurur, ben girip de cennette yerime oturamayacağım buyurur. Ümmetim kalacak cehennemde diyerek. Sonra bir de bakıyor ki bazı evraklar geliyor melaike tarafından. Ümmetinden birçok kimseler filan cehennemde yanıyorlar. Koşup gidip kurtaracağım diyor. Gene arkadan geliyor, gene arkadan geliyor. Mübarek hiç gidip de yerleşmiyor. Tamam ümmetini çıkarmadık da. <clears throat> Bu insan nasıl ıslah etmeli? İnsan derler ki 10 şeyden yaratıldı. Beşi maddidir. Anasırı arba. Bak insanda toprak var. Toprağın yeri dalak. Sonra insanın vücudunda ateş de vardır. Onun yeri safra kesesi. Sonra insanın vücudunda hava da vardır. O da işte kalp, kalpte bulunur. Kan havadan olur. Bir de insanın vücudunda su da var. Allah su da yarattı. Toprağını sudan. O su da işte midede, bağırsakta. Bunları ahlak-ı arba'a diller. Sıhhat, mihhat buna bakar işte. Canın yeri sağ memenin altında. Sağ memenin altında can burada durur. Anladık mı? Bu babalık vazifesi yapar. İnsanın nefsi de insanın alnında. Anladık mı? Onun derler ki kafanı yukarı kaldırma. Bu adam burnu yukarı kalktırdıkça yani nefsi kabardı demek isterler.
Nefis de ana gibidir. Kalp de sol babanın altındadır. O da evlat gibi. Anladık mı? Bu ruhla nefis, bu evlad olan kalbi o kadar severler ki ağlamasın, aman hastalanmasın, bu dertteler bunlar. Eğer kalbi rahat ıslah edersen <clears throat> ana baba uslu oturur. Eğer hastalanırsa evlatları olan kalp, o vakit onlar da itidallerini bozurlar. Onun için Cenab-ı Peygamber ne buyuruyor? Kalbinize bakın buyuruyor. İnsanın vücudunda bir et parçası vardır buyuruyor. O düzelirse her şey düzelir. O bozulursa her şey bozulur. Dua etmeli daima ya Rabbi kalbimizi ıslah eyle. Evet. Kalbin bozulması da göz tarafından. Islah ederken kalbi en ziyade bozan gözdür. Fena yerlere gidip bakmayacaksın, seyretmeyeceksin. Allah'ın sevmediği şeylere bakırsın ki, baktın mı aşka gelirsin, bu sefer kalp bozulur. O bozuldu mu ruhla nefis de bozulur. <clears throat> Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Bakmak zehirli bir oktur buyuruyor. Kim Allah korkusundan gözünü muhafaza ederse buyuruyor, bak onu cennete sokarım buyuruyor Cenab-ı Hak. Evet. Nefse yol vermemeli, her yere gitmemeli. Böyle bilaca gidersen, oraya gidersen, şuraya gidersen Müslümanlığı katiyen muhafaza edemezsiniz. Bunu böyle bilin işte. Cenab-ı Peygamber buyuruyor. Bir Müslüman öldükten sonra neye benzer? Hapisten çıkmış gibidir buyuruyor. İnsan öldükten sonra can Miraç'tan başlar gitmeye. Ne diyor? 50 bin sene yere giriyor Cenab-ı Hakk'a. Hiç farkında mısınız? Bir ölü öldüğü vakit gözü fincan kadar açılır. Öyle bakar semaya. Sonra ölünün gözünü kapatırlar. Hiç gördünüz mü böyle bir şey? Ha. Neden açılır gözü ölünün öyle? Canına bakıyor. Bu benim canım nereye gidiyor diyor böyle. Hati sebhan buyuruyor. Ama surelerinde anlatıyor Cenab-ı Hak. Ne demek? Yani müminlerin canı buyuruyor. Semavatta buyuruyor. Yüzerek bakarsın Cenab-ı Hakk'a gidiyor demek. Fessâbikâti sebkan. Bazı canlar var ki buyuruyor, herkesi geçer buyuruyor. Kim? Mümin canı. Cennete koşuyor gidiyor buyuruyor. Can Cenab-ı Hakk'a gittiği vakit secdeye kapanır.
Sonra Cenab-ı Celle Ala Mikail Aleyhisselam'ı çağırır, al bu canı götür buyurur, buna bak buyurur. Eğer yanında Kur'an-ı Kerim varsa, Kur'an-ı Kerim'in nurinden nurlanır. Eğer Kur'an'ı bilmiyorsa bu adam, Allah güneşin ziyası gibi bir nur verir buna buyurur. Bir insan vefat ettiği vakit en aşağı 500 tane melaike başında bulunur buyurur. وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ. Ey kullarım buyurur. Son günde buyurur, dünyanın son gününde ahiretle dünya birbirine karışır buyurur. Evet. İnsan vefat ettiği vakit iyi bir adamsa, bak Cenab-ı Hakk'ın rızasını tebşir ederler. Hoş geldin, sabah geldin diller. Evet. Allah haklı insan seni affettiği gibi cenaze namazına kim geldiyse, mezara kim geldiyse peşinden onları da affetti diye böyle müjde verirler. Sana bir adam iyi dediyse Allah onu da kabul etti buyurur. Dua edenlerin dualarını da kabul etti Allah hakkında böyle iltifat ederler. Allah'a itaat edersen bak böyle insanı alkışlıyorlar işte.
Hocam kötü insanların da ölümünde böyle 500 tane
Onlarınkinde.
onlar da göre böyle çok kalabalık mı bulunur?
Gelirler, gelirler. İki tarafın melaikesi var. Adamına göre gelirler. Bak Cenab-ı Celle Ala ne buyuruyor? فَلَقْتَحَمَ الْعَقَبَةَ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْعَقَبَةُ buyuruyor. Ey kullarım buyurur. Şu günahlarınızı affettirmek için buyurur. Bir şeyler öğrensenize buyurur. Ya Rabbi nasıl affedelim buyurur. Açlık bir günde bir fukara, dul kadın, yetimlere yemek verirseniz bak günahlarınızı affederim buyurur. Sadaka insanın çok ayıbını kapatır. Elden geldiği kadar iyilik yapmalı. Ama paran yok. Sen de 5 kuruş ver, 10 kuruş ver. Gücün yettiği kadar. Hasislik yapma. Sonra estağfurullah, insanın günahlarını affettirir. Cenab-ı Peygamber'e salavat-ı şerife getirmek insanın günahlarını affettirir. En evvel benim yanıma ahirette gelenler diyor, zayıf buyurur, dermansız, karnı aç, muhacir, vatan yok, şurada burada sürülmüş kalmış buyurur. Evet, bunlar en evvel Allah bunları taltif edecek ahirette. Bir gün bir padişahın birisi vefat etti. Bunun başvekili de var, iyi bir adam, onu da yanına gömmüşler, başvekili. Sonra kabrin üzerine bunları yazmışlar. Ya sahibi kum kafal. Fakat atalna enahnu tulel meda hucudu. Kabrin üzerinde bu beytleri yazıyorlar. Ne diyor?
Padişah vezir ne diyor? Ey arkadaş diyor, kalk diyor. Çok yattık bu mezarda diyor. Biz böyle dünya oldukça hep yatacağız ne burada diyor. Sonra vezir ona sanki cevap veriyor. فَقَالَ لِي لَنْ تَقُومَ مِنْهَا مَا دَامَ مِنْ فَوْقِنَا الصَّعِيدُ. Ey padişahım diyor, kalkacağımız yok buradan diyor. Üzerimizde bu toprak varken buradan kalkmanın hiç ihtimal yoktur diyor. Tüzekkiruni leyleten nu'imna fi zilliha ve zamanu idu. Beni aklıma getirir misin? Sarayda otururken diyor. Zevk safa ediyorduk diyor. Kahve içiyorduk, çay içiyorduk. O zaman da bayramımız vardı diyor. <clears throat> Aklına getirir misin? Dünyada böyle yaptıklarımı diyor. Kullu zamanin lena kad takadda ve şu'muhu hadirun atidu. Dünyadaki senelerimiz gitti, boşa gitti, uğursuzluğu yaptığımız günahlarımız başımızda kaldı dedi. Nereden kalkacağız bu mezardan diyor. Ya Rabbi gafren fe inde hevlen kassara fi hakkihel abidu. Ya Rabbi günahlarımızı affet, biz cahil adamız, sabırsız adamız. Sen Erhamur Rahiminsin, kulların kusuruna bakmazsın diye kabrin üzerine böyle şeyler yazdılar diyor. Ne güzel şeyler değil mi? Gelen giden okur bunu, ıslah olur. Evet. Cenab-ı Peygamber buyuruyor ki, her insan sanatı üzere kabirden kalkacak. Bak müezzin kalktığı vakit ezan okuyarak kalkacak kabrinden buyuruyor. Hacılar lebbeyk Allahümme lebbeyk dediler. Sonra Cenab-ı Peygamber buyuruyor, kelime-i şehadeti la ilahe illallah Muhammedur Resulullah okunları hiç korku yok buyuruyor. Kabirden kalkınca bağıra bağıra kalkacaklar buyuruyor. Sanki gözümle görüyorum diyor. Bu kelime-i şehadeti getiren kullar kabirden kalkarken diyor, başlarından topladıkları silkele silkeye kabirden kalkıp çıkacaklar buyuruyor. Sonra ne diyorlar? Elhamdülillahillezî ezhebe annel hazen. Ya Rabbi sen hamdolsun ki bizim sıkıntımızı aldın, bu topraktan bizi kalktın, dirilttin diyor. Kıyamet gününde insanı kurtaracak şeyler nedir? Ne kurtaracağız? Bak Cenab-ı Peygamber buyuruyor, bir insan bir fukaranın sıkıntıda olan bir adamın sıkıntısına yardım eder, kurtarırsa buyuruyor, Cenab-ı Celle Ala onu sıkıntıdan kurtaracak. Sen kullarıma merhamet ettin dünyada, ben de sana merhamet ederim. <clears throat> Hele bu ahali eziyet yapanlar. Yarın gel, o bir gün girersin, yarın o bir gün yap. Bunların vay başına gelecek. Cenab-ı Hak bunları 1000 sene ayak üzerinde süründürecek ahirette. Sonra da cehenneme sevk edecek. Elden geldiği kadar Muhtaçlara yardım etmeli. Bu zaman Müslümanları böyle şeyleri bilmezler. Eskiden bak hocalar, evliyalar bağırırlardı. Ey komşular, ey ihtiyarlar, ben pazara iniyorum. Siz inemezsiniz bu soğukta, bu karda. Ekmek isterseniz ekmek getireyim mi? Bir şey isterseniz çarşıdan getireyim mi? Hiç bunu yapan var mı şimdi? Komşunun kapısını çalıp da ey ihtiyar ana sen aşağı inemezsin, bir şey lazım mı çarşıdan yapayım diyen var mı şimdi? Bak eskiden Müslümanlar bağırırlardı böyle caddede. Ahirette kolay kurtulmak isterseniz, Allah'ı memnun edeceksiniz, bak ihtiyarlara yardım edin. Onlar bir çare ne yürüyebilir, ne çarşıya inebilir. Bir gün Şahinkaya'da ihtiyarın birisi öyle çıktı kapıya. Yahu hastayız dedi, ekmeğimiz yok dedi, bize merhamet edin, bana çarşıdan ekmek getirin diye. Onu söyleyene kadar söylettirmeliydi. Allah o komşulardan soracak onu işte. <clears throat> Cenab-ı Celle Ala, evet, hayvanları yarattığı vakit ahirette hayvanlara öyle diyecekler. Sizin günahınız yoktur. Cennet cehennem yoksa yalnız insanların kepazeliğini size göstermek için yarattık. Bakın gavurlara Allah ne muamele edecek buyuruyor. Cehennem gavurlar içindir. Cennet müminler içindir. Bazı çok Allah'ı tanımayan, asi olan Müslümanlar da maalesef onlar da bir zaman cehennemde yanacaklar. Allah cümlemizi muhafaza etsin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi sahbihi ve sellem. Allahümme la sahle illa ma cealtehu sahla ve ente tec'alul hazene sahlen izâ şi't. La ilahe illallah el-halimul kerim. Subhanallah Rabbil arşil azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Nes'eluke mucibat rahmetik ve azâime mağfiretik vel ismete min kulli zenb vel ganimete min kulli bir ve selamete min kulli ism. <coughs> La ted'a lena zenben illa gafarteh ve la hemmen illa ferrecteh ve la kerben illa neffesteh ve la haceten hiye leke rıdan illa kadaytaha ya erhamer rahimin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. İlâ şerefin nebi ve âlihi ve ehli beytihi ve emvâtina ve ashabihi'l kirâmil fâtiha ma'as salavat. Allahümme salli.